Evet, Mısır'daki son durumu SETA Dış Politikalar Araştırmacısı Sayın Mehmet Özkan'la konuşacağız. Sayın Özkan Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet, gelinen noktada Mısır iki meydan ağzına kadar dolu, size ne düşündürtüyor ve nelere gebe Mısır acaba? Zira özellikle yarın için bugünden çok daha kritik olduğu değerlendirmesi yapılıyor. Neler beklemeliyiz?
Şimdi aslında iki şey çok net olmuş oldu bu süreçte. Bir tanesi aslında ülkenin gerçek yöneticisinin Sisi olduğu ki yani Cumhurbaşkanı Adli Mensur'u da dinlemeden onu geçerek, Başbakanı bile geçerek Sisi'nin yani bizatihi yaptığı darbeye destek vermesi için halkı meydanlara çıkmaya çağırması bunu net olarak göstermiş oldu ki Sisi aslında gerçek lider ve bu gerçek bir darbe. Yani birincisi bu. Temel görmemiz gereken nokta bu. Bir diğer nokta da şu, aslında yani yaklaşık 3 haftadır İhvan'ın yapmaya çalıştığı şiddete bulaşmamış bir eylem aslında darbe yapanları biraz hem paralize etmiş durumda, felç etmiş durumda tabiri caizse politikalarını. Şu an ne yapacaklarını şaşırmış durumda. Çünkü şu, bir yandan İhvan sürece katılmayı reddederken bir yandan da diğer tarafa İhvan'ı destek veren yani darbe karşı grupları dağıtmaya yönelik herhangi bir koz verilmedi. Dolayısıyla şiddete başvurulmadı. Aslında yani bugünkü yapılan o 48 saatlik ya sürece katılın ya da 48 saat içinde en küçük şiddete tepki vereceğiz açıklaması aslında biraz da bu İhvan'ın direnişinin diğer tarafı darbecileri paralize etmesinin verdiği bir sonuç. Yani biraz aslında darbe yapanlar ne yapacağını şu an tam olarak ne yapacak bilmiyorlar. Yani ihvansız bir sürecin işlemeyeceğini gayet farkındalar. İhvan da sürece katılmıyor gibi çeşitli gerekçeleri var. Dolayısıyla şu an yani devrim sonrası aslında başka bir deadlock dediğimiz başka bir çıkmaz alana girmiş durumda. Bundan sonra bakalım süreç nasıl olacak ama şu an gelinen nokta kritik bir aşama.
İhvan'ın direnişini yumuşatması beklenebilir mi? Ya da bir müdahale sonrasında nasıl bir tablo ortaya çıkar Mısır'da? Ne dersiniz? Bir iç savaşa doğru gidebilir mi durum?
Şimdi şöyle, yani dikkat ederseniz son dönemde zaten biraz bu artmaya da başladı batıdan gelen. Yani Mursi'nin serbest bırakılmasına yönelik aslında biraz tepki, biraz destek gelmeye başlamıştı. Bugün biraz o tepkilere hem cevap anlamında hem de Mursi'nin tutuklanmasını meşru görmek anlamında 15 günlük, yani çok saçma sapan bir gerekçeyle tabiri caizse yani tutuklu süresini uzatma kararı geldi. Aslında biraz şey şu, yani eğer İhvan şiddete bulaşmazsa, ki bulaşmak istemiyor, yani zorla bulaştırmaya çalışsalar da mesela işte Sina Yarımadası'nda olan şeylerden bazılarını İhvan'ı suçlamaya çalıştılar, bu tip şeyler oldu. Bulaşmazsa süreçte İhvan hala şunu bekliyor. Onurlu bir çıkış yolunun kendisine göstermesini bekliyor. Yani şu ana kadar ordunun ve darbecilerin gösterdiği bütün çıkış yolu şu aslında. Yani sen darbeyi kabul et, Ve aslında bunun deklarasyonunda gel bu sürece katıl, icabında birkaç önemsiz bakan verelim ama sen bu darbeyi kabul et. Yani bu İhvan'ın kabul edebileceği onurlu bir duruş, onurlu bir çıkış yolu değil. Dolayısıyla onurlu bir çıkış yolu ancak belki daha net konuşulmasın, belki de konuşuluyordur. Yani çok detaylı bilmediğim için arka tarafta. Ama İhvan'ın belki kabul edebileceği en iyi çıkış yolu şudur. Bir şekilde bu başlatılan 9 aylık süreci, işte anayasa değişikliği, sonrası meclis seçimleri ve cumhurbaşkanı seçimleri, bu sürecin ya 6 aya çekilmesi ya da 9 ayın uzamayacağına kadar garantilerin verilmesi, bir taraftan da İhvan'ın bütün siyasi temsilcilerinin siyasetten yasaklanmadan siyasete katılmasının garanti edilmesi ve sürece dahil edilmesi. Dolayısıyla bu şekilde bir çıkış yolu, yani seçimin gösterildiği ve her iki tarafın bizatihi kendi kozlarını paylaştığı bir çıkış yolu ancak şu an için İhvan için kabul edilebilir gözüküyor. Değilse yani şu an ordunun yapmaya çalıştığı bütün strateji aslında bir an evvel, hatta biraz zorlayarak İhvan'ı şiddete bulaştırmak ve bu şiddete bulaştırma sonrasında İhvan'ı biraz hem meşruiyetini oymak hem de küçük bir %3-5'lik bir gruba düşürerek halk nezdinde kötü imajını derinleştirmek ve bu şekilde yani İhvan'ı basit bir aktör olarak Mısır siyasetinde tekrar köşe tutmak. Bu aynı zamanda uluslararası güçlerin darbecilere verdiği desteği de meşrulaştırmış olacak bir nevi. Çünkü şu an genel nokta öyle gözüküyor ki artık yani bir tarafta Adeviye Meydanı, bir tarafta Tahrir Meydanı, Mısır yani yönetilemeyen bir sürece giriyor. Ki bunun önümüzdeki dönemde nelere gebe olduğunu kimse bilemiyor. Yani birçok şeye yol açabilir. Dolayısıyla bu ister istemez birçok insanı endişelendiriyor.
Meşruiyete vurgu yaptınız, toplumsal tabana vurgu yaptınız, bunları azaltmaya çalışabilir darbeciler ifadesini kullandınız ama bu noktada Mısır'da meydanları dolduran ya da doldurmayan farklı toplumsal gruplar var, siyasi gruplar var. Bu grupları nereye koyarsınız? Yani saf değiştirmeler geride bıraktığımız günlerde hep birlikte şahit olduk, zaman zaman oldu ama önümüzdeki süreçte neler beklemeliyiz? İhvan ve darbeciler dışındaki gruplar, toplum, halk nasıl bakacak olana bitene ve nasıl bir tavır sergileyecekler sizce?
Şimdi isterseniz bu Tahrir'de darbeye destek veren gruplardan başlayalım. Mesela bu Sisi'nin meydanlara çıkma çağrısına 6 Nisan hareketi karşı çıktı. İşte Nur Hareketi, Nur Partisi gitmemeleri tavsiyesinde bulundu. Tabii Nur Hareketi pozisyon değiştirebilir çünkü süreçte birçok kez pozisyon değiştirdiklerini gördük. İşte daha önce darbeye destek veren Ebul Futuh ve onun işte Güçlü Mısır Partisi buna karşı çıktı. Dolayısıyla aslında bir parçalanma var diğer grupta. Ama ortaya çıkan şu an iki tane ana aktör kalmış oldu. Bir tarafta ordu, diğer tarafta tamamıyla İhvan. Yani diğerleri biraz ikincil kalmış oldu. Hatta yani öyle bir şey oldu ki bu darbe süreci sonrasında Mısır'ın en güçlü gençlik hareketlerinden 6 Nisan hareketi artık yani tarihe Bir nokta olarak kalmadı ama artık etkisini yitirmiş durumda kaldı. Yani Temerrüt hareketi ondan daha öne geçti ve Temerrüt hareketinin ana ekseni ve ana kontrol noktası Fulul, eski rejim taraftarları. Dolayısıyla aslında yani devrim sonrası oluşan birkaç aktörü hem piyasada elimine etti hem de biraz grupları tabiri caizse konsolide etmiş oldu bu süreçte. Yani şu an kafa kafaya tabiri caizse yani ordu ve ihvan bir çıkış yolu aramaya çalışıyor. Yani iki tarafın çeşitli istekleri var, iki tarafın çeşitli talepleri var. Dolayısıyla yani özellikle 48 saatlik verdiği sürede bunu net gösteriyor. Hem bir korku verme hem de bir nevi gözdağı verme. Dolayısıyla şu an başka bir kritik noktaya gelmiş durumdayız. Yani 3 hafta sonra devrim sonrası, darbe sonrası kritik bir noktaya gelmiş durumdayız tekrardan.
Peki Sayın Özkan, çok teşekkür ediyoruz. Bekleyip görmekten başka yapabilecek bir şey yok. Sonrasında muhakkak ki değerlendirmelerinizi alacağız efendim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, şimdi de Tunus'a uzanıyoruz.